Dilimde seher vakti bir umut türküsü. Zulmü yazmak ister yüreğim, söz uçar, yazı kalır derler. Ben bir ananın feryadını, gözlerindeki acıyı yazmak isterim. Anlatınca gözler kör, kulaklar sağır oluyor be, sağır oluyor be güleyim.
Şu dağlar karlı dağlar, gule etrafı kavak bağlar. Kırık köprü altında gule muradın suyu çağlar. Kırık köprü altında gule muradın suyu çağlar. Gule uyan sabahtır, gule yüreğimiz yanıktır. Gule uyan sabahtır, gule yüreğimiz yanıktır.
Ah gulem ah, feryat eden ananın gözyaşlarında ağladı sesi. Bastığı toprak olmak istiyorum, çilesini tütünüme sarıp öylece çekmek istiyorum içime.
Şu dağları bizim olsa, gule etrafı üzüm olsa. Yarın uykusu gelmiş, gule yastığı dizim olsa. Yarın uykusu gelmiş, gule yastığı dizim olsa. Gule uyan sabahtır, gule yüreğimiz yanıktır. Gule uyan sabahtır, gule yüreğimiz yanıktır.
Gurbetim kendi memleketimde, zorunlu göçlerde ayrıldığım, semtim acısı sarmıştır bedenimi. Soluduğum hava geçmişim, bastığım toprak senin değildir artık. Benliğimi kaybetmiş insanlar, sen merak etme Guley, biraz da umut, biraz da hayat, biraz da yaşam var.
Şu dağlar, ulu dağlar, gule etrafı çiçek bağlar. Yarim gurbete gitmiş, gule yüreğim durmaz yanar. Yarim gurbete gitmiş, gule yüreğim durmaz yanar. Gule uyan sabahtır, gule yüreğimiz yanıktır. Gule uyan sabahtır, gule yüreğimiz yanıktır. Gule uyan sabahtır, gule yüreğimiz yanıktır. Gule uyan sabahtır, gule yüreğimiz yanıktır.
Yüreğim göçmen kuşlar gibi göç etti sahile.